Bu Esat inşallah bir şey olmaz.
Tamam, tamam canım, tamam.
İnşallah.
Ne olur sakin ol, tamam mı? Geçecek.
Nasıl sakin olayım? Sen bilmiyorsun ki nasıl bir korku duyuyorum ben şu an. Nasıl bir sancı çekiyorum. Senin içinde değil ki o benim içimde. Of. Ablam saçma. Sakın açma.
Değil, değil annem.
Tamam onu da açma. Kimse bilmesin.
Olur mu hayatım? Kadın merak etmiştir. Çoktan eve varmamız gerekirdi.
Allah'ım ya. Şey aç ama söyleme burada olduğumuzu.
Tamam. Ee, efendim anne.
Esat oğlum, neredesiniz hala dönmediniz?
Ee, şey, merak mı ettin anneciğim? Yatsaydın sen, geliriz biz.
Ee, şey, e, Safiye Hanım burada da e, Gülben hırkasını unutmuş. Onu getirmiş.
Ne oldu? Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun? Ne oldu?
Ablan bizdeymiş de hırkanı unutmuşsun. Onu getirmiş sağ olsun.
E, o da merak etti haliyle niye hala dönmediler diye.
Ya tam dönecektik de anne. Gü- Gülben'in canı şey çekti son anda. Ee, incir çekti. O yüzden manava gidiyoruz şimdi biz de incir bulmaya.
İncir mi? E, mevsimi değil ki oğlum. Ne inciri?
Evet, e, değil zaten mevsimi. Ben de Gülben'e dedim kuru incir alalım dedim ama yok. Öteki incir çektiği için biz de arabayla şimdi e, arıyoruz, incir arıyoruz.
İncir arıyorlarmış.
E, ta- tamam anneciğim, o zaman şey yapmayalım daha fazla. Hadi kapat sen, e, görüşürüz. Yat yani. E, Safiye ablaya da söyle, o da merak etmesin, tamam?
Tamam oğlum, hay Allah. E, tamam, e, kuru incir alırsınız o zaman onun yerine. Bulamazsınız çünkü.
Tamam anne, tamam. Hadi görüşürüz, hadi görüşürüz.
Yok kesin anladı. İnanmadı. Kesin inanmadı o. İnanmaz böyle şeylere biliyorum. Ona gittik diye oldu zannedecek şimdi ya. Kendini suçlayacak.
Gülben yeter artık ama. Ya bu durumda buna endişeleniyor olamazsın.
Endişeleneceğim konu ne olsun Esat? Bebeğimi kaybetmek mi?
Yok, hayır. Ya, hayır, tabii ki hayır. Of, tamam, tamam. Nerede kaldı bu doktor ya? Tamam, iyi misin? Daha iyi misin?
İyiyim.
Ha, geldi, geldi.
Evet, geçmiş olsun.
Şey, yaşıyor mu? Bebeğim yaşayacak mı yani? İyi mi? Bir şey mi oldu ona? Ne oldu? Bir şey oldu.
Tamam, sakin olun. Buyurun uzanın bir bakalım.
Esat.
Ee, buyurun, uzanabilir. Uzanabilirsiniz.
Şey, e, doktor bey, ben bir yardımcı olsam olur mu? Gel canım.
Şey, ayakkabılarım ne olacak?
Yok yok, çıkarmanıza gerek yok.
Gel canım. Gel. Gel bakalım. Rahat mısın? Buyurun.
Şimdi e, elimle kontrol edeceğim. Ağrı olursa söyleyin bana.
Oh, orası orası. Ne oldu? Kalbi durmamış değil mi? Ne oldu? Atıyor mu kalbi?
Tamam, sakin olun. Bakacağım. Bakıyorum.
Tamam. Of.